Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için ben fincanımı kapattım. İzleyen bütün arkadaşlarım adına da niyetlendim. Sizler kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konuyla alakalı niyetlenin bakalım neler söylüyor fincanımız. Hep birlikte dinleyelim. Şimdi tabii ki de arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Herkesin yüreğindeki sıkıntı birbirinden başka. Hepimizin sınavları var arkadaşlar. Hayat mücadelenizin hangi kısmındasınız bilmiyorum ama bir an önce şifa bulun inşallah. Temennim bu. Genel anlamda kolektife niyetlenerek kapatıyorum. Tüm pozitif enerjimi yollayarak yapıyorum bunu. Dilerim sizlere doğru rehberlik etsin isterim tabii ki de. Siz de niyetlenin, kendi yüreğinizdekine odaklanın. Neyse halimiz o çıksın falımızda dedikten sonra gördüğümü ben paylaşıyor olacağım sizlerle. Uyanları alın, uymayanları evrene gönderin gitsin diyorum ve geçmiş olsun demek isterim. <laughs> Diyeceksiniz ki nedir bu geçmiş olsun? Şimdi burada zaten aslında kapalı olduğunu düşündüğünüz iki tane yolunuz var. İki tane mücadele, iki konu demek bu. Bakalım neymiş bu konular, nereye? Tam şu parmağımı koyduğum noktaya tekabül ediyor. Rahatladığınızla alakalı bir görsel var zaten burada. Şimdi niye geçmiş olsun dedim. Yalan atan bir insanla karşınızdaki insan karşılıklı konuşma içerisindesiniz. Böyle bir yol bu, kısa bir yol. Ama bir hesaplaşma mücadelesi var burada. S harfi çıkmış, S, Ş, hatta bir joker eleman görseliniz var sizin. Sanki böyle o mu yapamadı? Tamam ben hallederim. Şu mu yapamadı? Ben çözerim. Siz böyle hayatınızın, <laughs> çevrenizdeki insanların jokeri sizsiniz. Öncelikle onu söyleyeyim. Bunun dışında tabii ki de şöyle bir gerçek var her şeyden önce. Şimdi sizin karşınızdaki insan, yani konuştuğunuz, mücadele ettiğiniz, hesaplaştığınız bu kimse sizin için. Onun arkasındaki kişinin çok net bir şekilde ortada bir yalan dönmüş arkadaşlar. Yani sizin bildiğiniz gerçek meselenin olduğunu düşünmüyorum. Ya da bir kısmını öğrenmişsiniz. Şimdi bununla alakalı da bir yola gitmek, yoldan gelmek, yol bulmak, yol çizmek. Yani bir karar almak da bir yoldur. İşte bir yere gitmek de bir yol neticede ama şimdi hangisi sizin için onu bilemem. Eğer yolsa da kısa söyleyeyim, çok uzun bir vade. Yurt dışı mı? Aa, oluyor mu yurt dışı için? Yok yok. Bu böyle senin yurt dışından Türkiye'ye gelmen, Türkiye'den yurt dışına çıkman gibi bir şey değil. Kısa vadeli bir çözüm gibi çıkmış daha çok. Sonrası şunu söylemek isterim. Siz bu yüzleşmeyi yaptıktan sonra Gizli tutuyorsunuz bazı fikirlerinizi. Aslında doğru yapıyorsunuz. Sanki kafanızda bir yük etmişsiniz. Bu yükü de böyle insanlardan ben söylemeyeyim de şimdi aman ortalık ağzımızın tadı kaçmasın kafası var. Çok da haklı düşünceler bunlar. Söyleyeyim. Doğru yapıyor diyor fal sizin için. Bilmemesi gerekiyorlar şu aşamada belki birilerinin fikrinizi bilmemeleri sizin de hayrınıza göstermiş. Şunu söylemek istiyorum. Şimdi sizin geçmişten getirdiğiniz bir konuyla bağlantılı bugün ne yaparım mücadeleniz olmuş ama kırgın kalp var. Bir paket kalmış, yarısı yok. Yani size gelmesi gereken bir paranın da olur, malın da olur, maaşın da olur arkadaşlar. Para bu. Tırtıklanmış. Yani bir kısmı birileri tarafından alınmış. Şimdi şöyle görünmekte. Nasıl tarif edeceğim şöyle. Şimdi şu bir para. Bu paranın altına kafası gömülmüş iki kişi var. Ve bunlar bir yerdeler. Bu birinci hane. Bu ikinci hane bu ikiliyi kolluyor ya da hemfikir. Bakın hepsi aynı düzlükteler. Yani şöyle bakarsak para 1, 2, 3 kişinin tam tepesinde. İyi ama kenarda duran, yani farklı bir alanda duran bir insanın bir bumerangını görüyor musunuz? Saplamış kalmış oraya. Bir konu bitmiyor arkadaşlar. Birisi o konuyu bitiremiyor, tüketmiyor yani. Ya döndür dolaştır aynı şey. Ya da zaten sizin hayatınızda süre gelen durum daha ermemiş neticeye de onun mücadelesindesiniz. Para da söz konusu burada ve de net kandırıldığınız bir şeyle de yüzleşme hali var. Yani birilerinin yalanlarının ortaya çıktığı kesin. Ben sizin şurada özellikle bakın belli nasıl bükülmüş. Aslında ayyuka çıkacak, meraklanmayın diyor. Siz çünkü şurada 1, 2, 3, 3 kişinin arasında gezen para mevzusu söz konusu. Aşağıda seyirciler var. Asla yardım edemezler. Bir insanın boynu bükülmüş, beli bükülmüş. Yani aslında ortaya çıkmış. Yani planı da ortaya dökülmüş olabilir. İnlik cinlik peşindeyse de niyeti ortaya dökülmüş olabilir. Gerçeklerin ortaya döküldüğü bir döngü bu. Şimdi şöyle arkadaşlar, kalabalık bir döngü her şeyden önce. Bir ayınız müthiş kabus desem yeri. Yani sizin bir ayınız birilerinin kabuslu döngülerini gösteriyor. Sizin için de çok uğraşlı olmuş ama daha çok <laughs> karşı tarafın daha çok kabus olarak hırçın olmuş. Niye karşı taraf siz böyle Şimdi ortada siz adaleti istiyorsanız da, hakkınızı istiyorsanız da karşı tarafın çirkin olduğu bir durum arkadaşlar bu. Yani ummadığınızı da söyler, ummadığın, beklemediğinizi de yapar. Karşı taraf bir hırçın olmuş, ortada bir de yalan var. Yani birilerinin gazına gelmişlik söz konusu. Gerçek bilgiler, o yüzden siz de hani karşı tarafı tanıdığınız için gerçeği biraz ondan söylememek diyemem ama yani sonrasında çünkü açıklayacak olabilirsiniz. O insanın şu an bunu bilmemesi sizin hayrınıza. Çünkü hırçın, yani işinize çomak sokacak biriyle beraberlik var burada. Olur işiniz bozulur. Net yani, olur işiniz bozulacak diye kendinizi garanti altına almak sizdeki gizleme. Hainlik, ihanet yok burada. 3 kişi kim bilmiyorum. Sadece izleyebilirler arkadaşlar. Yani sizin bu işinizde seyirciniz de var. Sizi izleyen de var. Boş yorum yapan da var. Destekleyeninizin net yanında yürüdüğü büyük bir soru işareti. Büyük bir soru işareti gideriliyor. Beklenen haber gelmiş. Arkadaşlar şimdi sizin bu ortada kalan, az önce sizin tarafınızdaymış gibi gördüğüm biri var demiştim ya. O karşı tarafında ortak tanıdığı. Net ortak tanıdığı yani. Karışık, iç içe 2 ay. Son bir ayınız daha kabus olmakla beraber. Hem karışık hem de iç içe ya. 23'ünde ne olmuş? Bu Mayıs 23'ünde olabilir. Hayır. Haziran 23'ünde olacak diyor. Hatta siz bugün 23'ü bayram haftası değil mi arkadaşlar? Tam olarak bilemiyorum. Şimdi tarihlere bakmadım ama. Yani bugün daha salı günü, bayrama çok var. Ama siz ayın 23'ü benim hatırladığım bayram haftası olabilir. Tam olarak hatırlayamamakla birlikte. Siz bayramda bir mevzuyu konu edeceksiniz. Hatta birisine şu an bugün diyorsunuz ki gel biz bunu işte bayramda bir şunu yapalım. Sizin bir bayram planınız var arkadaşlar. Tarih olarak bir bayram planınızın olduğunu söyleyebilirim. Sonrası ne mi olur? Huzur olur. Şurada kafa kafaya vermiş iki tane insanın, bakın siz ya da yanınızdaki eşiniz, partneriniz, bakın sizden kesinlikle küçücük kalmış kenarda duran bir insan görüyorum. Sizin partneriniz ya da yanınızdaki insan olarak değerlendirdiğimde inanın şunu söylemem mümkün. Ya sizsiniz, boğa burcu gibi çıkmışsınız. Müthiş inat ettiğiniz bir konu. Ve de hatta kesinlikle sanki işte dün gibi, yani ayın 5'i ile alakalı 5 gün içerisinde midir? Sizin önünüzde alacağınız o inat ettiğiniz konu her neyse sizden yana olacak arkadaşlar. O yüzden inadınıza devam edin derim açıkçası. Çok net bir şekilde İnadınızla bir işi hallettiğinizi, çözdüğünüzü görüyorum. Arada kalana ne olur? Sizden uzaklaşır. Siz bir güven kaybı yaşayacaksınız o insanla. Size inat eden ve sizi inatlaştıran kişiye ne olur? Tamamen ayrı bir dünyanın merkezinde bayağı geçmişe baka kalır. 15 olabilme ihtimali çok net. 15 gün içerisinde sizin hayatınızda ayağınızın üstünde bakın, yani aşağı doğru gidiyor zaten. <laughs> Çok güzel güneş gördüm. Şimdi sizin ayağınızın altından kayıp giden bir mal, daha doğrusu kayıp gitmiştik, artık sizin ayaklarınızın altında hallettiğiniz bir mesele olarak çıkıyor. Resmen nefes alacaksınız 15 gün içerisinde arkadaşlar. Yani Haziran'ın 15'i itibariyle sizin hayatınızda bir nefes sürecidir söyleyeyim. Bayağı nefes alırsınız. Burada iki kişinin arasında dönen bir güneş söz konusu. Burada ciddi anlamda hesaplar ve 100, burada 200 insan. Haziran'ın 15'i itibariyle Temmuz, Ağustos aylarınızı tamamen rahatladığınız, bu kabus dediğiniz, hele ki bakın son bir aydır müthiş mücadelelerle dolu şu döngüyü kapattınız. Ama o bir ay öyle bir herkesten yüzleşmelerle geçmiş ki güneşiniz doğmuş. Evlenilir mi? Yüzük teklif alır mısınız? Kesinlikle yollarınız kapalı gibi gördüğünüz ama aslında çok rahatladığınız bir döngüdesiniz. Yani sizin için olmayanın aslında hayırlısı olduğu için olmadığını bilin, olur mu? Bir yüzük olarak vermiş iki kişi arasında görüyorum ben bu yüzüğü. Yani çok net diyebilirim ki size arkadaşlar, sizin evlilikle ilgili bir adımınız var, kararınız var, yuvanızla alakalı evliliğinizde bazı gelişmeleriniz sizin adınıza güneş doğuyor. Partnerlikse bunun adı, siz eşinizle barışırsınız. Hayatımda kimse yok ki benim, bekarım, bekarlara da fal bak diye bazen yorumlar görüyorum. Arkadaşlar bekar olarak devam etmeyeceksiniz. Hele Haziran'ın 15'inden sonra benim hayatınızda gördüğüm net yenilik şu. Sizin ciddi anlamda bu mücadeleniz ilk başta da açar açmaz söylediğim gibi geçmiş olsun. Sanmayın ki aldığınız kararlar sizi geçmişe hatırlatır, özletir ya da aratır. Aramayacağınız, geçmişle bağlantısının tamamen sonlanacağı, işte oh be diyeceğiniz günlere ramak kalmış, az kalmış, sıkın dişinizi diyorum. Şimdi evinizin ortasında bir konuşulma dedikodudur, gelmiş geçmiş gibi görünüyor. Bu şu anlamı taşıyor benim nezdimde. Yani siz aslında o insanlar, yakın çevreniz, işle ilgiliyse de, yakın akrabalık ilişkilerinizde de yaşanması gerekenlerse de sizin hayatınızda konuşanlar sadece yani o kadar anlık konuşmalar gibi düşünün bunları. Hayatınızı kökle etkileyecek konuşmalar değil. Hatta canınızı sıkıyordu. Mesela halanız çok canınızı sıkıyordu. Amcanız çok canınızı sıkmıştı.
Dediğiniz kişilerle alakalı da şöyle değerlendirin, olur mu? Çünkü geçmişte kalmış olacak. Giderek silikleşmişler. Ya sizde etkileri artık silik, yani artık konuşsa ne, konuşmasa ne, versene, vermesene, ben kendi işimi zaten kendim görüyorum duruşunuzda olabilir bir. İkincisi, zaten sizin etkilemeyecekler ya. Yok, asla nazar da etkilenmez. Yani size öyle söyleyeyim. Çok net bir boş vermişlikle, salmışlıkla arkadaşlar görünmektesiniz. Sonrası iş tarafınızda ne iş yapıyorsunuz bilmiyorum. Ama döngünüzün, şimdi bu gördüğüm karışıklıklar kimisi için iş karışıklığı anlamına gelebilir. Ama ne dedim? İki kişi bir zafer gibi, bir güneş doğması gibi. İşte bunu iki ortak olarak da değerlendirebilirsiniz. Kimisi için de partnerlikten ziyade ortaklıksa eğer net iş döngünüzün kısmeti açık. Öyle söyleyeyim size. Niyetinizi bilemiyorum ama kariyer evinizde, para kesenizde herhangi bir engel, köstek kalmamış gösteriyor. Anlatabiliyor muyum? Gerçekten bereketinizi görürsünüz. Bereket açıklığı var desem daha doğru olacak. Sonrasında da burada aslında aşk, evlilik evinizle ilgili arkadaşlar. Bir küslük yaşanmış, birilerine arkanız dönülmüş, çok net bir şekilde güçlenmişsiniz, gözyaşlarınız da var. Karşılıklı konuştuğunuz birisi var. Aklınızda resmen A harfiyle gibi, A gibi görüyorum ben onu ama bir hayal gibi baş tacı ettiğiniz biri var. Yani siz bir de partnerinizi savunursunuz. Anlatabiliyor muyum? Yani siz yuvanızı, ailenizi, birliğinizi artık savunur. İnsanlara da sen sus bir dakika dediğiniz zamanlara gelinir. Şimdi bazen erkekler bazen kadınlar yakanıyor evlilikte. Hep ailesi dedi. Hep ailesini istedi, tercih etti. İşte o döngü bitmiş. Kadın da erkek de sadece evlilikle ilgili kendi yuvasına, kendi evine bakmaya başlamış arkadaşlar, öyle söyleyeyim. O yüzden benim burada gördüğüm önünüzün açık olduğu, birliğinizin, beraberliğinizin devam edeceği, ayak bağı olan insanlara bakın net arkanızı dönmüşsünüz. Yukarıya güçlü bir şekilde yükseliyorsunuz, görüyorsunuzdur. Karşınızdaki söylemler çok küçük, fasır fasır. Yani sizin hayatınızı etkilemez. Artık sen benim hayatımda hiçbir şey değilsin dedikleriniz var. Dolayısıyla da ben burada sizin yolunuzu da açık görüyorum açıkçası. Şimdi ben sadece görebildiğimi aktardım. Güzel bir hafta olsun, güzel bir ay olsun. Haziran ayındayız artık. Hani yolun sonunda bir bayramımız da var bu ayın sonunda. Son dini bayramımız.
Yani çok hızlı geçirdiğimiz bir döngü içerisinde olduğumuzu. Yani ben bu 2023 yılında inanın hiçbir şey anlamadım desem olur. Her biliyorsunuz hele Şubat'ta yüreklerimizin dağlandığı. Yani o yüzden böyle hızlandırılmış bir <laughs> ömür <laughs> gibi geliyor bana. Hele son şu bir yılı gerçekten öyle hissediyorum. Sizlerde de öyle oluyor mu bilmiyorum ama derdinizin ne olduğunu bilmeyerek bu hızlı geçen ömürde, yani 3 günlük dünya dediğimiz dünya resmen yaşıyoruz yani hızlandırılmış bir şekilde gibi geliyor bana. Derdinizle alakalı lütfen dermanınızın da olacağını, kapanmış dediğiniz kapılarınızın aslında açılacak olduğuna inancınızı yitirmemenizi. Çünkü insanın en büyük gücünün gardının umut olduğunu unutmayın. Kendinizi umutsuzlukla doldurmayın. Bir kapı kapandıysa diğeri mutlaka açılacaktır. Buna inancınız tam olsun. Ve şunu söylemek istiyorum. Biri yüzünden ne yaşıyorsanız, yani ah şunun yüzünden benim de başımda şu dert var. Bilin ki kim neyi yaşattıysa aynısını yaşamadan göçmeyecek. Ey insanoğlu, bunu zaten idrak etse böyle bu kadar kötü olmaz bence bu dünya. İnsan gerçekten iyiliğin kazanacağına inandığım bir düşünce var en azından. İnşallah sizleri de bunu aşılayabiliyorumdur. Keza falımın bitimindeki sohbetim tamamen birbirimize verdiğimiz güzel enerjiden kaynaklanıyor. O yüzden sizler de iyi ki varsınız. İyi ki varsınız. Olmaya devam edin. Hep olun gerçekten. Sizlerin özel mesajları, yorumları, bu insanların hayatlarına böyle pozitif enerjilerle dokunabilmiş olmak inanın beni acayip mutlu ediyor. O yüzden de enerjim devam edebiliyor. Pozitifsiniz, iyi ki varsınız diyorsunuz. Sizler de iyi ki varsınız arkadaşlar. Sayenizde bu kadar pozitif kalabiliyorum. Derdimi tasamı unutuyorum. Senin falına baktım. Nasılsın şimdi dünden beri? İyi misin? Gibi hissediyorum inanın. Bu samimiyet, bu paylaşım, bu enerji paylaşımı büyüyerek hem de giden beni çok mutlu etmekte. O yüzden ya sabır arkadaşlar, geçecek bu günler ve ilahi adaleti teslim edin, olur mu? Negatiften uzak durun. Tüm pozitifliği üzerinize çekin diyorum. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıklı kalın arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın.